Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere Yahudi astrolojisi hakkında detaylı ve ilgi çekici bir rehber sunacağım. Yahudi astrolojisi, eski Yahudi mistisizmi ile kabalistik bilgi iç içe geçmiş, evrenin ilahi düzenini ve insan ruhunun kaderini anlamayı hedefleyen bir astrolojik sistemdir. Mazalot adı verilen bu sistem, gökyüzündeki yıldızların ve gezegenlerin, Tanrı'nın iradesini ve insan yaşamına etkisini yansıttığına inanır. Bu yazıda, Yahudi astrolojisinin temel unsurlarını, tarihsel gelişimini ve ruhsal boyutlarını inceleyeceğiz. Yahudi astrolojisinin temelleri. 1. Tanrı'nın ilahi düzeni. Yahudi inancına göre, yıldızlar ve gezegenler, Tanrı'nın evren üzerindeki iradesini yansıtan araçlardır. Gökyüzü hareketleri, Tanrı'nın planlarını ve insan yaşamındaki olayları anlamada bir rehber görevi görür. Ancak Yahudilik, yıldızlara tapınmayı kesinlikle yasaklar. Astrolojiyi bir rehber olarak kullanmak, Tanrı'ya olan inanç ve bağlılıktan uzaklaşmamalıdır. İkinci Mazal kavramı. Mazal, İbranice'de yıldız etkisi anlamına gelir ve bireyin kaderini ve yaşam yolunu etkileyen gezegensel ve yıldızsal enerjileri ifade eder. Yahudi kültüründe sıkça kullanılan Mazal Tov, şansın açık olsun ifadesi, bu astrolojik kavramın günlük hayattaki bir yansımasıdır. 12 Mazalot, Yahudi Zodyak Sistemi. Yahudi astrolojisi, Babil ve Yunan astrolojisinin etkisiyle 12 burç sistemini benimsemiştir. Ancak bu burçlar, Yahudi mistisizmiyle, kabalistik bilgi, zenginleştirilmiş, ruhsal bir boyut kazanmıştır. Her burç, bir ayı ve Yahudi takvimine göre belirli bir ruhsal temayı temsil eder. Yahudi zodyak ve ruhsal temalar. Tale, koç cesaret, inisiyatif, Pesa, fısı ile bağlantılıdır, özgürleşmeyi temsil eder. Şor, boğa dayanıklılık, sabır, fiziksel dünyayı anlamayı öğretir. Teomim, ikizler bilgelik ve iletişim, Tora'nın ikili doğasını ifade eder. Sartan, yengeç koruma ve sezgi, ailevi bağlar ve duygusal güvenlik. Arye, aslan liderlik ve yaratıcılık, Tanrı'nın ışığını yansıtmayı öğretir. Betula, başak hizmet ve mükemmeliyet, dünyada düzen yaratmayı temsil eder. Moznaim, terazi adalet ve denge, ilahi adaleti yaşamda uygulamayı simgeler. Akrav, akrep dönüşüm ve derinlik, ruhun içsel yolculuğu. Keset, yay genişleme ve ilham, ruhsal arayışı teşvik eder.
Gedi, Oğlak sorumluluk ve azim, dünya ile ilahi arasında köprü kurmayı temsil eder. Deli, Kova yenilik ve bireysellik, insanlığa hizmet etme ideali. Dagim, Balık şefkat ve fedakarlık, ilahi sevgiyle bütünleşme. Gezegenlerin ruhsal yönleri. Yahudi astrolojisinde gezegenler, ruhsal bir anlam taşır ve bireyin Tanrı ile bağlantısını ifade eder. Güneş, Tanrı'nın ışığı ve bireyin ruhsal gücü. Ay, değişim ve sezgisel enerji. Merkür, bilgelik ve iletişim, Tora'nın öğrenilmesiyle ilişkilidir. Venüs, sevgi ve güzellik, Tanrı'nın yaratıcı gücünü temsil eder. Mars, güç ve irade, cesaret ve Tanrı'ya hizmet. Jüpiter, bolluk ve ruhsal büyüme, ilahi lütuf. Satürn, disiplin ve sınavlar, ruhsal gelişim için gerekli zorluklar. Kabala ve Yahudi astrolojisi. Birinci Hayat Ağacı, Etz Chaim ve Astroloji. Kabala'nın temel sembolü olan hayat ağacı, Yahudi astrolojisinde önemli bir rol oynar. 10 Sefirot, ilahi nitelikler, göksel cisimler ve burçlarla ilişkilendirilir. Her sefira, bireyin yaşamında bir tema ve ruhsal ders sunar. İkinci ruhsal evrim. Kabala'ya göre, astroloji bireyin ruhsal evriminde bir araçtır. Bireyin doğum haritası, yaşamında hangi ruhsal dersleri öğrenmesi gerektiğini ve hangi güçlüklerle yüzleşeceğini gösterir. Yahudi astrolojisinde doğum haritası. Yahudi astrolojisi, bireyin doğduğu anın gökyüzü konumuna göre bir harita oluşturur. Bu harita, kişinin ruhsal potansiyelini, bireyin ruhunun bu yaşamda nasıl gelişeceğini, karmik derslerini, geçmiş yaşamlarından gelen dersleri ve zorlukları, yaşam yolunu, hangi temalarla karşılaşacağını ve bu temaları nasıl dengeleyeceğini açıklar. Yahudi takvimi ve ay döngüleri. Yahudi takvimi, ay ve güneş döngülerine dayalıdır. Ayın döngüleri, ruhsal ve duygusal enerjileri etkiler. Yeni ay, Rosh Chodesh yeni başlangıçlar ve ruhsal temizlik. Dolunay, enerji ve tamamlanma, ruhsal farkındalık artışı. Ayın son dönemi, geri çekilme ve ruhsal içe dönüş. Yahudi astrolojisinin modern yaşamdaki yeri. Günümüzde Yahudi astrolojisi, bireylerin ruhsal potansiyellerini anlamak, ilişkilerini geliştirmek ve yaşamlarını ilahi planla uyumlu hale getirmek için kullanılmaktadır. Kişisel gelişim, bireyin güçlü yönlerini ve zorluklarını anlamasına yardımcı olur.
Ruhsal farkındalık. Kabala ile birleşerek daha derin bir ruhsal bağlantı sağlar. İlahi rehberlik. Günlük yaşam kararlarında Tanrı'nın planını anlamak için bir rehber sunar. Yahudi astrolojisinin evrensel mesajı. Yahudi astrolojisi, evrenin Tanrı'nın ilahi düzeniyle yönetildiğini ve bireyin bu düzende bir yerinin olduğunu hatırlatır. Bu sistem, insanın kaderini anlamasına, Tanrı ile olan bağını güçlendirmesine ve ruhsal potansiyelini gerçekleştirmesine rehberlik eder. Gökyüzündeki yıldızlar ve gezegenler, yalnızca fiziksel nesneler değil, Tanrı'nın bireylere yol gösterdiği araçlardır.